Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın Kral TV'de muhteşem bir canlı yayından muhteşem görüntülerini, muhteşem fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun yeni görüntülerini, en muhteşem ve hoş sohbetten olan özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için sadece kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.